Şimdi buradan Uzungöl'e devam ediyorsunuz yukarı giderken. Uzungöl'ü geçiyorsunuz.
Evet.
Su akarıyla devam yukarı doğru.
Hani o şey yolu var böyle bir sürü yani.
Yok yok.
Asfaltlı yol işte öyle devam edeceğiz.
O su akarı, dere akarına devam ediyorsunuz. Ediyorsunuz, ediyorsunuz. Zaten direkt Halzen'e çıkıyorsunuz. Orada yollarda paragalar var. Çay may yapıyorlar Araplara, bilmem ne yapıyorlar. Yani orada bir takıldığınız kafanız oldu mu sorarsınız, biz Halzen'e çıkacağız. Torunun telefonunu da vereceğim sana. Bacanağımın da telefonunu vereceğim sana.
Tamam.
Orada o torun ayarladı yerleri. O İbrahim'in kızıdır, orada çalışıyor.
Ha, İbrahim kızı mı orada çalışıyor?
Orada çalışıyor. Halzen torunudur, oraya gitti.
Şeyde restoran, şeyde mi, otelde mi çalışıyor?
Yok, otelde çalışmıyor. Orada yemek memek yerleri var.
Ha.
Orada çalışıyor. Yani orası turistik. Şimdi burada şeye gitseniz, yani bu limon suyuna falan gitseniz 3 tane ev var.
Ha.
Duman var, soğuk var.
Evet, evet.
Yani burası daha cazip geldi bana, bilmiyorum ama tercih yine sizin.
Tamam, tamam.
Yani oraya da yönlendirebilirim sizi.
Yok, yok, yok. Yok, geçti geçti. Ayarladım.
Oranın bir sıkıntısı var. O köyleri geçtikten sonra, yani köyün başında köyler var. Köyleri geçtikten, yani turistik oralara. Oralara gezmenizi isterim. Orayı geçtikten sonra dağdan arkaya açtınız mı? Yani orada biraz yollar stabilize, biraz sıkıntılı ama araba yüksek, bir şey olmaz. Yavaş
Giresun'un içinde ninnay gülüm ninnay, boyalı konakları ninnay ninnay. Yesem yesem doymazsam ninnay gülüm ninnay, o elma yanakları ninnay ninnay. Yesem yesem doymazsam ninnay gülüm ninnay, o elma yanakları ninnay ninnay. O elma yanakları ninnay ninnay.
Konağın duvarına ninnay gülüm ninnay, sürülmüş mavi boya ninnay ninnay. O konaktan bakana ninnay gülüm ninnay, sarılsam doya doya ninnay ninnay. O konaktan bakana ninnay gülüm ninnay, sarılsam doya doya ninnay ninnay. Sarılsam doya doya ninnay ninnay.
Gümüşhane Hamsiköy güzel mi? Evet.
Konağın dibi taşlar ninnay gülüm ninnay, akar gözümden yaşlar ninnay ninnay. Giresun'a gidiyorum ninnay gülüm ninnay, yol verin arkadaşlar ninnay ninnay. Ben yarime gidiyorum ninnay gülüm ninnay, yol verin arkadaşlar ninnay ninnay. Yol verin arkadaşlar ninnay ninnay. Ninnay ninnay.
Devam ediyorsun. Yukarıda köller var.
Koptuk ayrıldık senden, oy darıldın mı sen bize? Koptuk ayrıldık senden, oy Darıldın mı sen bize? Selam olsun uşaklarda bizim Karadeniz'e. Güzel Karadeniz'im oy, çok özledim sesini. Azgın dalgalarına da atacağım kendimi, atacağım kendimi oy.
Mahalle ben Eski yerler. O mahalle şey var ya, eski.
Deli dalgalarına da bırakacağım kendimi,
Şu beyaz mı?
Evet. Şimdi şuralarda birkaç şey yaptı.
bırakacağım kendimi oy.
Yeşil bölge. Aynı değildi de burası mahalle, başka mahalle. Başka mahalle burası.
Karardı Karadeniz o yüreklerim yaralı. Karardı Karadeniz o yüreklerim yaralı. Herkesin sevdası var da ben de sana sevdalı. Güzel Karadeniz'im oy, çok özledim sesini. Azgın dalgalarına da atacağım kendimi, atacağım kendimi oy. Deli dalgalarına da bırakacağım kendimi, bırakacağım kendimi oy. Bekle Karadeniz'im oy, bir gün gelirim elbet. Bekle Karadeniz'im oy, bir gün gelirim elbet. Beni senden ayıran da hasreti bitmez gurbet. Güzel Karadeniz'im oy, çok özledim sesini. Azgın dalgalarına da atacağım kendimi, atacağım kendimi oy.
Yüksek yüksek arabayla çıkın. Yoksa yolda kalırsın.
Deli dalgalarına da bırakacağım kendimi, bırakacağım kendimi oy.
Bize bir ayağımız alışsın geliriz ya. İnşallah. İnşallah.
Güzel Karadeniz'im oy, hasretim yollarına. Güzel Karadeniz'im oy, hasretim yollarına. Yakında geleceğim da sar beni kollarına.
Güzel Karadeniz'im oy, çok özledim sesini. Azgın dalgalarına da atacağım kendimi, atacağım kendimi oy. Deli dalgalarına da bırakacağım kendimi, bırakacağım kendimi oy. Azgın dalgalarına da atacağım kendimi, atacağım kendimi oy. Deli dalgalarına da bırakacağım kendimi, bırakacağım kendimi oy. Ne Koban yaylasından başlayıp aktın, ne Koban yaylasından başlayıp aktın, Şavşat köylerini garip bıraktın. Şavşat köylerini garip bıraktın.
Evet, hoş geldiniz. Hoş bulduk, sağ ol.
Hoş bulduk.
Hacı Abdurrahman amcamın kızı, uşağı, eniştesi.
Ha, öyle mi?
Evet.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Allah razı olsun.
Bizleri ağlattın ey Çorum
Allah razı olsun.
Çok acılar verdin yıllardan beri. Bizleri ağlattın ey Çorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aynı Ayşe abla.
Ne yapacağım? Ne yapabilirim? Sen de aynı gülersin.
Ne güzel.
Aha. Buyurun. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.